...paylaşmak için bir arada olduk. Yankı yapıyor bu. Evet. Söyledi. <laughs> Saddlerle getirmediniz mi? Çok uzun sürmeyecek. Öyle mi? 50 dakika sürecek. Nasıl uzun sürmeyecek? <laughs> Sonra herkese birer çay kahve ısmarlaman lazım. Çay devam. Tamam yapayım. beni de çağırın ben de geleyim bitince. <laughs> Doğru söylüyor çünkü. Efendim öncelikle Ramazan ayının hepimize, ülkemize, milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa huzur ve barış getirmesini temenni ediyorum. Ramazan ayının birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde geçmesinde Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Balıkesir Büyükşehir Belediyemiz olarak günden güne arttırdığımız sosyal desteklerimizle vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Bugüne kadar yakın kart, kent lokantası, yakın mutfaklar, dezavantajlı kesimlere ait nakdi destekler, öğrencilerimize beslenme destekleri gibi daha birçok projemizde tüm imkanlarımızı, hemşerilerimiz için seferber ettik. Bütün bunları yaparken en maksimum düzeyde sağ elin verdiğini sol elin görmemesine de inanın çok dikkat ettik. Ramazan ayında da bu desteklerimizi arttırarak çalışmalarımıza inşallah devam edeceğiz. Bu mübarek ay boyunca Balıkesir'imizde yaşayan tüm vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdürüyoruz. İhtiyaç sahibi hiçbir vatandaşımızı da asla yalnız bırakmayacağız. Fırın taş büfelerimizde satılacağımız 350 gram Ramazan pidemizin fiyatını da 20 lira olarak belirledik. 350 gram 20 lira. Hemşerilerimiz yakın kart ile ee bunlardan yararlanabilecekler aynı zamanda. Oradan da fırın taştan da alışveriş yapabilecekler. Yine kent lokantamız her akşam iftar vaktinde tüm hemşerilerimizin hizmetinde olacak. Yakın kart sahiplerine yönelik Ramazan desteğimizi Geçen yıl olduğu gibi 2500 lira olarak hesaplarına yatırdık. Hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun, sağlıkla harcasınlar. Ramazan ayına özel 1000 bin adet, bin, e, pardon Ramazan ayına özel 1000 lira yüklü 10.000 adet tek kullanımlık yakın kartlar hazırladık. Bunlar diğer kartların haricinde e, tek kullanımlık Ramazan ayı boyunca kullanılacak olan kartlardır. Bunları da ihtiyaç sahibi dar gelirli olan emşerilerimize ulaştıracağız ve bunu Ramazan ayı boyunca kullanabilecekler. Yine Ramazan için Ramazan boyunca çocuklarımızın Ramazan boyunca çocuklarımız için de hakikaten çok güzel etkinliklerle evlatlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Geçen yıl olduğu gibi yine bot ve ihtiyaç sahibi olan evlatlarımıza bot ve montları büyük şehirden sağlıyoruz. Bunları zaten arkadaşlarımız sahada aylardır bunun çalışmalarını yapıyorlar. Kendileri ve bundan sonra gelecek olan tüm talepleri yakın çözüm ekiplerimiz kendi elleriyle evlerine, ailelerine tek tek ulaştıracaklar ve ulaştırmaya da devam ediyorlar. Balıkesirimizde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın içinde temel mutfak ihtiyaçları bulunan geniş kapsamlı koli desteğimizi de bu yıl devam ettiriyoruz. Yaklaşık 10 bin gıda kolisi sosyal inceleme uzmanları tarafından titizlikle değerlendirmeleri sonucunda belirlenen ailelerin evlerine teslim edilecek. O eski Ramazanlardaki coşkuyu, birlik ve beraberlik duygusunu şehrimizin 20 ilçesinde büyük bir birlik ve beraberlik içerisinde inşallah vatandaşlarımıza yaşatacağız. En büyük isteğim, dileğim de budur değerli arkadaşlarım. Bunun için de inanın var gücümle çalışıyorum. Tüm camilerimizin temizliklerini biliyorsunuz yapıyoruz. Burada bunları da hızla devam ettiriyoruz. Yine tüm camilerimizin hijyenik bir şekilde gül kokusuyla vatandaşlarımızı karşılayacak noktaya getirmiş durumdayız. Ramazan boyunca her akşam il merkezimizde çadırda iftar sofralarını kuruyoruz. Bunun haricinde her iftar vakti iki mahallede yemek dağıtıyoruz. Ve bu mahallelerde her gün değiştirerek e, Balıkesir'in geneline yayıyoruz. İftar sofralarımız bununla da bitmiyor. Bir de tabii geniş katılımlı iftarlarımızı hayata geçireceğiz. Yine bunun içinde. 20 ilçemizde vatandaşlarımızla bir arada olacağız. Tüm ilçelerimizde. Yine 20 ilçemizde 16 ile 18 saatleri arasında iftar araçlarımız sıcak yemek ikramlarına yapacaklar. Bunların da rakamlarını arttırdık. Kuvai Milliye'nin baş şehrinde milli birliğin ve beraberliğin sembolü olan Balıkesir'imizde bize yakışanı yapmak, aynı sofrada oturmak aynı beraber olmak inanın en büyük mutluluk hepimiz için. Ve bu anlayışla eşit hizmet anlayışıyla adaletle bu hizmetlerin hepsini vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Geldiğimiz günden beri en büyük isteğim, şiar edindiğim anlayış bu. Bunu yapmaya devam ediyoruz. Bunu Ramazan coşkusuyla da büyüteceğiz. İnşallah bu mübarek ay boyunca toplamda 400 bin hemşerimize iftar vereceğiz. Sayısını iki, ikiye çıkardığımız ve büyük bir ihtiyaç olduğunu hakikaten de kendimin de gördüğü e, glutensiz kafe marketlerimizle çölyak hastası e, evlatlarımıza ve vatandaşlarımıza özel iftarlar organize ediyoruz. Geçen yılda yapmıştık bu sene onları daha da arttırıyoruz. Ramazan'da da gluten hassasiyeti olan tüm vatandaşlarımızı Asla yalnız bırakmıyoruz. Bu Balıkesir'imizde de maalesef gerçekten çok sayıda çölyak hastamız var. Onları da hep beraber, onları da kucaklayarak, onların yanında oluyoruz. Yine, e, bilhassa gençlerimizin buluşma noktası olan 10-10 kafelerimizde e, Savur'a kadar açık noktada geçiriyoruz. Savur Savur'a kadar açık olacak. Tabii bunda bazı bazı şubeler istisna olarak olabilir ama çoğunu açık olarak devam ettireceğiz. Ramazan'a hazır, özel hazırladığımız menüler var. Hem taşta hem de 10-10 kafelerde bunları gerçekten çok uygun fiyatlara vatandaşlarımızla buluşturacağız. Ramazan ayı paylaşmanın, bir olmanın, beraber olmanın, kucaklaşmanın hakikaten tam da sembolü ve zamanı. Burada özellikle şehrimizdeki dar gelirli hemşerilerimizle hayırsever vatandaşlarımızın arasında büyük olarak köprüler kuruyoruz. Bunlardan bir tanesi de geçen yıl başlattığımız o faturaların ödenmesi konusu. Burada da huzurlarınızda Balıkesir'le hemşehrilerime teşekkür ederim. Burada 2500'e yakın başvuru aldık ve milyonun üzerinde ödemeleri gerçekleştirildi. Burada bu desteğe katılan hemşehrilerime huzurlarınızda Gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Gurur duyulacak bir kentin, e, gurur duyulacak insanlarına na hizmetkar olmak benim için en büyük onurdur. Hepsine teşekkür ediyorum. Var olsunlar. Yine değerli arkadaşlarım, dinimizde de, gönlümüzde de e, ayrı özel bir yeri olan Kadir Gecemize özel bir iftar sofrası kuruyoruz. Burada da yine farklı sürprizlerle vatandaşlarımızı bir araya getireceğiz. Burada da 30, yaklaşık 30 bin kişilik Allah'ın izniyle bir iftar sofrası kurmayı hep beraber planladık. Oraya da bütün vatandaşlarımı da ayrıca tekrar davet ediyorum. Yine vatandaşlarımızla bir arada olacağımız teravih namazlarımızın ardından geçen senede yaptığımız gibi camilerimizde ikramlarda bulunacağız. Yine ilçelerde kurduğumuz iftar sofralarımıza bazı vatandaşlarımız özellikle kırsal mahallelerden ulaşmakta zorluk çekiyordu. Bu sorunu da ortadan kaldırıyoruz. BTT ile yaptığımız çalışmada arkadaşlarımızla oturduk, planladık ve kırsal mahallelerimizden iftar sofralarına gelmek isteyen vatandaşlarımızın önündeki engelleri kaldırdık. Oraya ek seferler araçları temin ettik ve inşallah burada. E, mübarek Ramazan boyunca e, e, oradaki vatandaşlarımız bu çadırlara, bu iftarlara ulaşmakta zorluk çekmeyecekler. Yine bizim çocukluğumuzun Ramazanlarını evlatlarımıza hatırlatmak, aynı seviyeye çıkartmak için çabamız var. Bunu da yine hep birlikte. İşte biz büyükşehirler, büyükşehirimiz, ilçe belediyelerimiz, siz basın mensupları arkadaşlarım, hemşerilerimizle birlikte inşallah bu coşkuyu güzel bir maneviyatta yaşatmak en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Geçtiğimiz sene tüm ilçelerimizde Ramazan etkinliklerimizi büyük bir ilgiyle karşılandığını görmüştük. Bu sene onları çok daha arttırdık. Ailelerimiz evlatlarını alıp çocuklarıyla birlikte güzel zamanlar geçirmişti. Orada aldığımız bazı e, tavsiyeleri bu sene hayata geçiriyoruz. Orada vatandaşlarımızı çocuklarıyla birlikte güzel bir zamazan geçirmesi için 20 ilçede bütün planımızı, programımızı hazırladık. Yine Ramazan boyunca her akşam Atatürk Açık Otopark alanında iftar sofralarımız kurulacak. Hemşerilerimiz de burada birlikte olacağız. İl merkezinde Paşa Camii Meydanı'nda haftada bir gün artık Atik Sahil, Yusuf Dede Tasavvuf Konseri yanı sıra vatandaşlarımız ve çocuklarımıza özel etkinlikler olacak. Çocuklarımızı özellikle çocuklarımızı davet ediyoruz oraya. Anneleri çocuklarını alsın getirsinler ailecek. Kadir Gece'mizde yazar Hayati İnanç Hoca'mız Balıkesirli hemşerilerimizle bir arada olacak. Ayrıca her gün bir ilçemizde gerçekleşen etkinliklerde orta oyunundan çocuk etkinliklerine, semazen gösterilerinden tasavvuf müziği dinletilerine kadar sohbetler devam edecek. Eğlenceler, oradaki güzellikler devam edecek ve bu etkinlikleri Ramazan sürecinde buluşturacağız. Yine Kur'an tilaveti, semazen gösterimi, çocuklara etkinlikler, yüz boyama vesaire gibi etkinliklerle yine bir arada olacağız. Amacımız 20 ilçemize eşit hizmet götürmek ve Ramazan ruhunu bir bütün olarak birlik, beraberlik içerisinde hep beraber yaşamaktır. İnancımızın geleneklerini yerine getirirken de birlik beraberliğimizi büyüteceğimizi düşünüyorum. Mübarek Ramazan ayında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'ye örnek olacak çok güzel bir program hazırladık. İnanın geçen yaptığımız o yılın programındaki aldığımız bütün tenkitleri e, tavsiyeleri Efendim önerileri de dikkate alarak arkadaşlarımızla birlikte detaylı bir çalışma yaptık. Allah mahcup etmesin. Bu çalışmalara da hepinizi davet ediyoruz programlara. Benim tüm hemşerilerim büyüklerim, genç kardeşlerim şunu bilmesini istiyorum. Balıkesir'in coğrafi iklimi gerçekten eşsiz. Muhteşem bir coğrafyamız var. Ama biz biliyoruz ki bu şehri asıl özel kılan sadece o coğrafi yapısı değil. Bu şehri manevi iklimi de en az coğrafi iklimi kadar eşsiz ve güzeldir. Gönlü geniş insanlarımız, komşuluk kültürümüz, o Balıkesir'in kuvayi milliye ruhu dayanışma ruhumuz inanın bu toprakların gerçek zenginliğidir. Ramazan ayında bu manevi iklimimizi daha da güçlenecek, paylaşılan bir lokma, uzatılan bir el, gönülden edilen bir dua bizi birbirimize çok daha yakınlaştıracaktır. İhtiyaç sahibini gözetmek, komşuyu hatırlamak, birlikte bereketlenmek bu şehrin en güzel geleneğidir. Balıkesir'imizin de bize bıraktığı en büyük mirastır. Bizim de evlatlarımıza bırakacağımız en büyük mirastır. Ramazan'da da bir kez daha aynı sofranın bereketini ve duasını hep birlikte paylaşacağız. İşte bu birlik duygusu şehrimizin en güçlü, en büyük hazinesidir. Bütün hemşerilerimin de buna sahip çıkmasını, bu emaneti daha da büyütmesini en büyük arzumdur. Onu da buradan altını çizmek istiyorum. Bu güzel manevi iklimi korumak ve gelecek nesillere aktarmak da sadece benim değil, inandığım bir şey. Bütün herkesin en önemli sorumluluğu ve üzerindeki bir ağırlıktır. Bunu yapmakla mükellefiz. Dayanışmayı büyüteceğiz. Merhameti çoğaltmak ve birlik ruhunu yaşatmak için de Allah'ın izniyle çalışmaya devam edeceğiz. Gücümüzü hepimiz hemşerilerimizden alıyoruz. Onların bizden beklentilerinde çok iyi biliyoruz, farkındayız. Her gün kapı kapı, sokak sokak onları dinliyoruz. Güçlü projelerimizle inşallah vatandaşlarımızı sosyal desteklerimizle balıkesirimizi hak ettiği yere ulaştırmak için de inanın canla başla çalışıyoruz. Bizi baktığınız zaman ağzımızdan çıkan sözlerden çok aslında yaptığımız işler anlatacak. Bunu ben biliyorum. Ve bunun için çalışıyorum. Tek bir balık esirli hemşerimin bile bu hikayenin dışında tutmadığımı da buradan altını çizerek söylüyorum. Türkiye'nin hakikaten baktığınız zaman Türkiye'deki bütün yerlerden farklı bir yönetim anlayışı sergiliyoruz. Birlik, beraberlik, dayanışma, kuvay milliye ruhu, ayrıştırma yok. Bunu sonuna kadar devam ettireceğiz. Bu sorumluluğu e, büyüteceğiz. Bu sorumluluğu üzerimize aldık. Daha da genişleteceğiz. Çünkü biz biriz beraberiz ve öyle olmaya da devam edeceğiz. Ben bu vesileyle şimdiden Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını tüm hemşehrilerimin milletimizin dualarının tuttuğu oruçlarının kabul olmasını diliyorum. Bu mübarek ay inşallah kalplerimize huzur ve tüm Balıkesir aileme güzellikler getirsin. Hoş geldin ya şehri Ramazan diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın mensubu arkadaşlarıma da katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Evet teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyorsun? Duydun orada. Vallahi sen istersen sor.